Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk tutuklandı. yedi kilo iki yüz gram kokain ele geçirildi. Gürcistan medyasındaki habere göre öldürmeye azmettirme suçundan yargılanan ve cezası kesinleşince yurt dışına kaçan Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk'ün dairesinde yedi kilo iki yüz gram kokain bulundu. Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk hakkındaki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının Yargıtay tarafından onanmasının ardından kaçtığı Batum'da tutuklandı. Gürcistan medyasından aktarılan bilgiye göre tutuklanan Öztürk'ün evinde yedi kilo iki yüz gram kokain bulundu. Soruşturmayı yürüten savcılığa dayandırılan haberde Galip Öztürk'ün dairesinde beş saat süren operasyon ve arama sonucunda yedi kilo iki yüz gram kokain ele geçirildi denildi. Savcılık kaynaklarına dayandırılan haberde şunlar belirtildi. Gürcistan Maliye Bakanlığı Soruşturma Servisi tarafından vergi kaçakçılığı, sahte belge üretimi ve kullanımı ile kara para aklama iddialarına ilişkin yürütülen soruşturma çerçevesinde Galip Öztürk'ün Batum'daki dairesinde yedi kilo iki yüz gram kokain dahil çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. Emniyet güçleri aynı gün Galip Öztürk'ü tutukladı ifadelerine yer verildi.